Çin'e bakıyoruz. Çin bu sene 1 trilyon 742 milyar dolarlık bir bütçe ayırmış. Şimdi Çin gibi bir ülke için bu bütçe çok büyük. Çin askeri harcamalara inanılmaz bütçe ayırıyor. Şuna dikkat etmek lazım. Çin 5 sene sonra, azami 10 sene sonra süper güçlüğe oynuyor.
Çin.
Ama o kadar zekice yapıyor ki bu işi. Etliye sütlüye karışmıyor. Çok hayati bir mesele olmadıktan sonra girmiyor. Böylelikle mevcut askeri harcamalarını kısa tutuyor.
Evet.
Bugün Çin'in normal askeri harcamaları, yani personel giderleri falan 55 milyar dolar. Çerez parası. Bakın Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yıl 700 milyar dolar askeri harcamalara para ayırmış.
Aynen öyle.
200 milyar dolar da personel gideri var. 900 milyar dolar, yani 1 trilyona yakın.
Trilyon dolar.
Bakın bütçesi 3 trilyon.
3 trilyon %30'u.
Bütçenin üçte biri tamamen askeri harcamalara.
Evet.
Çin çok zeki davranıyor. 55 milyar dolar ayırmış ama askeri altyapıya, yani füze sanayine, silah sanayi, uçak sanayi falan bunlara ciddi paralar ayırıyor.
Evet.
Yani geleceğin süper gücü güçlerinden birisi Çin.
Bir kesin
Bunu görüp dünya denklemlerini buna göre yapmamız lazım.
kurmak lazım.
Ben Çin'in dış politikasını çok beğeniyorum. Sorunlarını olabildiğince erteliyor. Gelecekte ben hesabını görürüm bu işin diyor. Ama sanayiye yatırım yapıyor, ticarete yatırım yapıyor, ekonomisini büyütüyor ve kazancının bir kısmında silah sanayine ve askeri harcamalara değil de askeri altyapıya ayırmak suretiyle geleceğe hazırlıyor.
Evet. Çok önemli. Bütçe açığına kadar peki başkanım, anladım.
Sadece 83 milyar dolar. %4.78. Şimdi böyle güçlü bir ekonomiden bahsediyoruz.
Şimdi Çin %5 açık veriyor bütçede.
Evet. Evet.
Almanya %20, Amerika'da %50.
Yalnız bir fark var.
Bu bile işin nereye doğru gittiğini gösteriyor aslında.
Bir fark var, onu anlatayım. Çok önemli.
Buyurun.
Amerika Birleşik Devletleri %50 açık veriyor ama parayı bulamadığı için veriyor. Çin %5 bütçe açığı vererek bütçesini yüksek tutuyor. Çünkü devlet eliyle yatırım yapmak için. Devlet eliyle büyüme lokomotifliği görevi yapmak.
Kamu.
İşte Çin bunu yapıyor. O yüzden aralarında çok büyük fark. Yani Çin istediği an büyümesini düşürdüğünde bütçe açığını da kapatır.
Tabii.
Hiç sorun olmaz.
Aynen öyle.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Almanya denklemine baktığımızda gördüğümüz birinci şey, eskiden dünyada Amerika ve Avrupa üretirdi.
Evet.
Bütün dünya tüketirdi. Yani üretimin ve sanayinin merkezi Avrupa ve Amerika'ydı.
Doğru. Çok doğru. Çok doğru.
Şimdi bu denklem bozuldu. Yalnız şu hatayı yapmamamız lazım. Ekonominin merkezi batıdan doğuya kayıyor değil, batıdan doğuya, güneye, dünyanın değişik yerlerine dağılıyor.
Hı.
Yani bu çok önemli.
Tek merkeze değil.
Şöyle dersek, yani artık Avrupa bitmiştir, Amerika bitmiştir. Bunu hayır.
Değil.
Onlar yine bir merkez olarak kalacaklar. Biraz sonra anlatacağım. Mali sorunlarını çözdükleri zaman oraya yine bir ekonomik merkez olarak kalacak. Ama tek merkez olamayacaklar artık.
Bravo, aynen.
Bu denklemi iyi görmek lazım. Bu yüzden bir yandan Avrupa ile ilişkilerimizi doğru götürmeliyiz. Hem ticari hem siyasi ilişkilerimizi doğru götürmeliyiz. Ya Avrupa bitti artık falan değil, sırtımızı dönmemeliyiz.
Bravo.
Ama bir yandan da dünyanın yeni merkezlerini görmeliyiz.
Yeni merkezlerine, evet, bravo.
Çin, Hindistan, Rusya, Ortadoğu dünyanın 4 yeni önemli merkezi.
Evet.